Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmekleri değerlendirebileceğiniz pratik bir tarifle geldim arkadaşlar. Çok nefis, çok da güzel oluyor. Ekmeklerimi gördüğünüz gibi bu şekilde ince ince dilimledim. Uygun bir kap içerisine beş tane yumurtayı kırıyorum. bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. üç çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tavamın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ aldım. Yağı kızdırıyorum. Ekmeğimi yumurtalı harca batırıyorum. Sonrasında hafiften sıkıyorum. Hemen tavama alıyorum. Güzel oldu. Kızaran ekmeklerimi çeviriyorum. Çok da nefis görünüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir tarif. Kolay, pratik. Bu şekilde ekmeklerimi kızartmaya devam ediyorum. Evet, kekikli ekmek kızartmam kahvaltıya hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.